Efendim Gaziantep'ten herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine uzun zamandır istek alan bir tarifle karşınızdayım. Evde kuzu tandır yapacağız. Kuzunun ön koluyla lezzetli lime lime bir tandır hazırlayacağız. Genelde şöyle bir durum vardır. Birçok insan böyle lime lime olmuş eti çok sever. Bende de şöyle bir durum var. Ben böyle çok lime lime olmuş eti sevmiyorum. Haşlanmış eti fazla yiyemiyorum. Benim tarzım mangal, tavada kavrulmuş etler. Bu tarz etleri biraz daha çok seviyorum. Hatta biraz da etin dişe değmesi gerekiyor. Hafiften bir sertlik olması gerekiyor. Bu tarz etleri çok seviyorum. Tabii bugün yapacağımız tandır üç buçuk dört saat pişecek. Lime lime olacak. Tam da ağzımıza layık olacak. Altına da güzel bir bulgur pilavı yapacağız. Genelde pirinç pilavı yapıyoruz. İç pilav hazırlıyoruz. Ama bu sefer altına güzel bir köy usulü bulgur pilavı yapacağız. Çok da lezzetli olacak. Buyurun tarifimize geçelim. Öncelikle etimizi saracağımız alüminyum folyo ve yağlı kağıtları hazırlıyoruz. Şöyle üç parça alüminyum folyo açtım. Bendeki alüminyum folyo biraz küçük olduğu için bu şekilde üç parça açtım. Yağlı kağıtlarını koyacağım. Daha güzel sarabilmek için yağlı kağıtları hafiften ıslattım. Güzel şekil alıyor. Bendeki yağlı kağıtlar tepsi ölçülerine göre ayarlandığı için bu şekilde dört parça yağlı kağıt kullanacağım. Direkt alüminyum folyoya sarmıyoruz. Daha önceki bazı videolarımda bahsettim. Alüminyum folyo uzun zamandır kullanılıyordu. Hiçbir sıkıntı yoktu. İnsanlara çok uzun zaman bu alüminyum folyoyu kullandırdılar. Şu son beş altı yılda da alüminyum folyo hakkında bayağı bir araştırmalar yapıldı. Sağlıksız olduğu için ürünlerimizi alüminyum folyoya temas ettirmiyoruz. Sıra geldi ete. Burada yaklaşık iki kilo iki yüz gram kadar kuzu kolumuz var. Hiçbir işlem yapmayacağım. Burada bir parça mühür var. Mühürünü alacağım. Bunlara mühür basıyorlar. Bu mühürleri bu şekilde temizliyoruz. Birkaç parça biberi ekleyeceğim. Şöyle üç parça olursa yeterli. Sıra geldi tuzumuza. Bir miktar tuz çekeceğim. Etimiz bu tuzla mis gibi pişecek. Sonradan tuz eklemeyeceğiz. Et tuzla pişecek. Çok az karabiber çekeceğim. Bazen ben kuzu tandırda çok az yeni baharda kullanıyorum. Çok lezzetli oluyor. Sizin de denemenizi isterim. Ama bu tarifte kullanmayacağım. İş yerinde yaptığımızda birçok zaman içerisine yeni bahar ekliyoruz. Çok yakışıyor. Defne yaprağı. Karabiberimizi de ekledik. Kuzu kolunun üzerine çok hafiften çizik atacağım. Böyle çok büyük değil. Hem şekil olarak güzel duracak hem de biraz daha iyi pişmesini sağlayacak. Şöyle birkaç parça çizik atacağım. Ve üzerindeki karabiber tuz da biraz içerisine nüfus etmiş olacak. Genelde tandırı kuzu kol veya gerdan kısmıyla yapıyoruz. Çok lezzetli oluyor. Bu kısımlarda yaparsanız daha güzel sonuçlar alırsınız. But kısmı çok lezzetli olmuyor. Çünkü siyah et oranı çok fazla olduğu için but kısmında o kadar lezzetli olmuyor. Şöyle birazcık da tereyağı koyacağım. Etimiz hazır. Artık sarabiliriz. Önce yağlı kağıtları saracağız.
Çok hava almadan sarmamız gerekiyor. Islattığımız için güzel şekil alıyor. Eğer siz de bu şekilde yaparsanız rahat bir şekilde yağlı kağıtları sarabilirsiniz. Yağlı kağıdı güzelce sardık. Sıra geldi alüminyum folyoya. İki parça daha folyo açtım. Etimizi tam ters çevireceğiz. Etin kafa kısmı alt tarafa gelecek. Tekrar folyoyla saralım. Şu an fırınımız ısınıyor. iki yüz yirmi derecede fırınımı ısıtıyorum. Kuzu kolumuzu böyle tel ızgaranın üzerine aldık. Altta tepsimiz var. Tepsi içeride yanmasın diye bir miktar tepsinin içerisine su dökeceğim. Hem de etimizden yağ damlarsa direkt suyun içine damlasın. Tepsinin içine damlamayacak. Çünkü çok ağır kokular çıkartabilir. Etimizi fırına gönderebiliriz. Tabii bir de şundan bahsetmek istiyorum. Şu an bu etimiz iki yüz yirmi derecede yaklaşık üç buçuk dört saat arasında pişecek. Kesinlikle şöyle bir konuya aldanmayın. Bu et iki saat, iki buçuk saat bir süreyle pişmez. Asla ve asla pişmez. Uzun yıllardır bu işi yaptığımız için hem taş fırında hem de endüstriyel mutfaklarda, endüstriyel fırınlarda bu etin pişme süresi üç saat ile dört saat arasında değişiyor. Tabii ev fırında belki daha da uzun olabilir. Kesinlikle iki saat ve iki buçuk saat arasında bu etimiz pişmez. Buyurun fırına gönderelim. Etimizi fırına gönderiyoruz. Kapağını kapattım. Ortalama üç buçuk dört saat arasında iki yüz yirmi derecede etimiz pişecek. Hiç açıp bakmanıza, kontrol etmenize gerek yok. Tabii üç buçuk saat sonunda kontrol edebiliriz. Etimiz pişmeye yakında güzel bir bulgur pilavı hazırlayacağız. Birazdan görüşmek üzere. Sizler de kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Efendim, kuzu tandırımız fırında pişmeye devam ediyor. Şu an toplamda üç saat oldu. Yanına güzel bir bulgur pilavı yapacağız. Ocağımızın altını yaktık. Tenceremizi koyduk. Toplamda yüz yirmi gram tereyağımız var. Tereyağını ekledim. İçerisine çok az da sıvı yağ koyacağım. Şöyle bir iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyeceğim. Tabii siz isteğe bağlı yanına iç pilav veya normal pirinç pilavı yapabilirsiniz. Ama ben bu bulgur pilavını çok seviyorum. Köye gittiğimizde genelde bu şekilde eti yaparlardı. Bulgur pilavının üzerine koyarlardı. Çok lezzetli olurdu. Ben de onun aynısını yapacağım. Etimiz yaklaşık yarım saat daha pişecek. Yarım saat sonra kontrol edeceğiz. İstediğimiz kıvama gelmişse sunumunu yapacağız. Yoksa biraz daha folyoyu açıp üzerini kızartacağız. Hemen hemen tereyağı eridi. Suyunu ekleyeceğim. Kemik suyu kullanacağım. Daha önce yaptığımız kemik suları vardı. Dondurucudan çıkartıyoruz. Bu şekilde eritip pilavlarımıza, yemeklerimize kullanıyoruz. Onunla ilgili videomuzda sol üst taraftan izleyebilirsiniz. Tabi sizler için ölçüp kullanacağım.
üç su bardağı bulgur kullanacağız. altı yedi su bardağı da su kullanacağız. Suyu ekliyoruz. Bir su bardağı ekledim. iki, üç, dört, beş, altı. Evet, tam tamına yedi su bardağı kemik suyumuz çıktı. Birçok yerde bulguru kavurup yapıyorlar. Ben o şekilde yıllardır hiç yapmadım. Bulguru kavurmaya gerek yok. Suyumuzu bu şekilde kaynamaya bırakacağız. Kemik suyumuzda tuz olduğu için içerisine çok fazla tuz atmayacağız. Bir tatlı kaşığına yakın tuz kullanırsak yeterli. Tuzunu da ekledik. Tenceremizin kapağını kapatıyoruz. Pilavımızın suyu çok az kaynayacak. Ardından bulgurları ekleyeceğiz. Pilavın suyu kaynadı. Tuzuna bakacağım. Ardından bulguru ekleyeceğiz. Evet, tuzu gayet yerinde. Bulguru ekleyebiliriz. Toplamda üç su bardağı pilavlık bulgur kullanacağım. Tabi biraz da hafiften böyle sulu bir kıvamda olmasını istiyorum. Yani çok sulu değil de böyle yumuşak bir kıvamda olmasını istiyorum. Öyle çok sert tane tane bulgur pilavını sevmiyorum. O yüzden suyunu hafiften fazla tuttum. Normalde bir su bardağı bulgura iki veya iki buçuk su bardağı su ekliyoruz. Tabi bulgurun durumuna göre değişiyor. Ama genelde iki su bardağı su yeterli geliyor. Tenceremizin kapağını kapattık. Orta ateşte pilavımızı pişirmeye devam ediyoruz. Efendim pilavımız yaklaşık on beş dakikadır pişiyor. Altı kısık bir şekilde. Şöyle hafiften karıştıracağım. Bakalım nasıl olmuş. Evet, çok az kalmış. Suyunu hemen hemen çekmiş. Böyle tam da köy usulü güzel bir bulgur pilavı yaptık. İçerisine hiçbir şey koymadım. Nohut da eklenebilirdi ama ben eklemedim. Genelde köye gittiğimizde bu şekilde yapıp üzerine ya bu şekilde tandır koyuyorlar ya da üzerine güzel bir et kavurup onu koyuyorlar. Çok da lezzetli oluyor. Ben de o yüzden pilavın içerisine hiçbir şey eklemedim. Bu şekilde sade yaptık. Pilavımızı karıştırdık. Kapağını tekrar kapatıyorum. Altını da kapatıyorum. Bir on dakika bu şekilde demlenecek. Biz de o sırada etimize bakalım. Efendim etimizi çıkaracağız. Kontrol edeceğiz. Tepsimizi koyduk. Tam tamına dört saat oldu. Umarım güzel pişmiştir. Tepsiye ara ara su ekledik. Çünkü tepsideki su çok çabuk buharlaştığı için ara ara su ekledim. Buradan akan yağlar direkt tepsinin içine karışıyor. Tabii bu şekilde ızgaranın üzerinde pişirmek istemiyorsanız direkt tepsinin içerisine koyup o şekilde de pişirebilirsiniz. Ama biz bu şekilde pişirip hem alttan hem üstten daha rahat pişmesini sağlıyoruz. Yaklaşık üç dört saattir mutfak çok güzel kokuyor. Ama şu an açınca daha güzel kokular gelmeye başladı. Evet, etimiz gözüküyor. Şöyle bir kontrol edip bakacağım. Güzel pişmişse, o gayet de güzel pişmiş. Hemen hemen lime lime olmaya gelmiş. Efendim tekrar fırına gönderiyorum. Yaklaşık bir on dakika yüzü hafiften kızarana kadar pişireceğiz. Etimizi tekrardan çıkartıyoruz. Yüzünü de çok az kızarttık. Artık istediğimiz gibi pişti. Servisini hazırlayabiliriz. Etimizi getirdik. Şu an kemik etten ayrılmak üzere. Tahtanın üzerine aldım. Pilavımız da burada. Pilavı hafiften karıştıracağım. Tam da istediğim kıvamda olmuş. Bulgurlar çok güzel şişmiş. Suyunu fazla verdiğimiz için bulgurlar bayağı güzel şişmiş. Pilavımızı buradaki tepsiye alıyoruz.
Pilavın ortasını şöyle hafiften açıyorum. Kenar kısımlarını düzelteceğim. Tabii biraz güzel gözükmesi gerekiyor. İnanın şu bulgur pilavını yesek bile bizim için yeterli olacak. Çünkü çok harika olmuş. Evet, etimizi de aldık. Sıra geldi tadıma. Etimiz nasıl pişmiş hep birlikte göreceğiz. Zaten kürek kemiği çok kolay çıkar. Üzerindeki etler çok çabuk sıyrılır. Yani benim için çok ideal pişmiş. dört saat on dakika pişirdik. Öyle kolay kolay iki saat, iki buçuk saat pişer deyip insanları kandırmayalım. Pişmez. İnanın ki pişmez. Denemesi bedava. Koyun fırına iki saatte, iki buçuk saatte böyle bir eti hayatta pişiremezsiniz. Bir parça da tadına bakacağım. Şöyle kemiğimizi de aldık. Evet, gördüğünüz gibi komple orta kemik de çıktı. Yemeğimizin tadına bakmadan önce biz köye gittiğimizde bu şekilde pilav yapılır. Yanında güzel ev ekmeği aynı bu şekilde. Şöyle büyük bir parça alınır. Pilavın üzerine bu şekilde koyulur. Biz bunun adına sokum diyoruz. Bu şekilde bir sokum alıp yiyoruz diyoruz. Şöyle pilavımızdan aldık. Bir parça da etimizden alacağız. Gördüğünüz gibi et kendi kendine dağılıyor zaten. Tam da istediğim şekilde pişmiş. Efendim müsaadenizle dört saat pişirdik. Şöyle bir de tadına bakalım artık. Bismillah. Gerçekten çok harika olmuş. Çok şahane pişmiş. Lezzeti çok güzel, tuzu yerinde olmuş. Şu üçlüyü bu şekilde denemenizi isterim. Ekmekle bir sokum buradan alıp yemenizi isterim. Şuna söyleyeceğim. Eti alın, pilav benim olsun. Gerçekten pilav harika olmuş. Ellerinize sağlık. Efendim, bugünlük de bizden bu kadar. Başka tariflerde görüşmek üzere. Umarım faydalı olmuşuzdur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, video hoşunuza giderse beğenmeyi unutmayın.